Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bugün de bir fincan kahve içtik. Yorumlamaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için bakalım neler var görmek istiyoruz. Alma verme dengesi olursan hepimiz için iyidir. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Bugün biliyorsun yirmi dokuz Cumartesi iki bin yirmi dört ve sizin için Haziran'ın yirmi dokuzudur arkadaşlar, cumartesidir. Sizin için yorumlama başlıyoruz. Ve şimdi elimden gelene kadar e, tarih atıyorum. Bazı zamanlarda insan bir de yanlış da söyleyebilir. Çünkü o kadar üstüne fazla düşmüyorum. Günlük falı bakıyorum her gün, yani bir tane bakmaya çalışıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz bir, iki, üç, dört beyaz beyaz güvercinler sıraya düşmüş. Sıra düşen güvercinler barıştır. Biz iki kişi küsmüş, barıştıracak. Bir de çok kalabalıktır. Bu kalabalıklar e, sanki artık bir buçuk aya kadar bir düğün oluyor. Şimdi bir kişi size koşup koşup gelmek istiyor, önü kapalıdır. Ya bilet bağlanmış, ya bir şey var, ya imkanı yok. Yoksa size çabuk gelmek istiyor. İki kişi birlikte bir yolculuk yapacak. Ve buradan da görüyorsun, gene arabaya binip iki kişi yolculuk yapıyor. Buradan metrodur ya da bilmem nedir biniyorsunuz. İki kişi birbirinden küsmüş, arkası dönüktür. Çok böyle kızmış kişiler var yani. Canım bir nazar var sizin üstünüzde. Sıkıntılar bir tarafa atmışsın. Bir tarafta aydınlığı, göz aydınlığınız var iki tane. Eliniz açık şükre kalkıyorsun. Bir yola gidiyorsunuz buradan. Ve üç kişi bu yoldan gidiyor. Yolun güzel olacak gibi ve sanki bir göz aydınlığı daha var. Bir, bir kişiyle A harfi, K harfi, M harfinden bir haberiniz var. Biraz sanki bir kişi laf götürüyor, getiriyor. Biraz dikkatli olun. İki vade ile bir işiniz var ve bir işiniz var sanki bu tarafta ya bu tarafta gibi ve sanki e, sanki bir kişi laf çok konuşuyor, bir de bir tarafta gerçek şeyler var bazı, yani sizinle e, sanki bir kişi uzaklaşmış ama kendisi şişmiş gibi, artık yanlış konuşmuş, yanlış olmuş, sıkıntılar gidiyor, rahatlama olacak sizden gördüğüm kadar.
Ve iki vade işiniz var olacak. Bu olacak gibi, yani gerçekleşecek bir haber var. Buradan dilek tutmuşsunuz. Dileğiniz Allah'ın izniyle oluyor. İki haberiniz var. Bu haber de sizi mutlu edecek gibi görünüyor. Haneye gelecek a doğ, bak ay doğmuş. Bir de ha, bir sanki böyle oturmuş bir kişi var. Deve kuşu var. Deve kuşu bir e, bolluk berekettir arkadaşlar. Yani sanki böyle oturmuşsun bir deve kuşunun üstüne. Bir de hane dişinden uzak bir yerden haber bekliyorsun gibi göz aydınlığın var. İki kişi var. Sanki bu kişi gelecek, sanki vazgeçmiş gibi ve gene gelebilir. Bu kişiler başka zaman gelebilir. Bunlar sırtını dönmüş bir kişi var. Bu insan size kilitlenmiş, sizi seviyor gibi ve sanki böyle biraz ara vermiş gibi hissediyor. Size geri bu kişi geliyor. Bir göz aydınlıklar var. Sanki bir bir yerden bir e, hediye geliyor. Sizden bir niyet tutmuşsunuz. Uzak bir yerden haber geliyor size. Bu haber de sizi mutlu gibi. Bir de buradan görüyorsun aklındaki, kalbindeki kişi için sanki bir ki bu kişi e, artık sizi takip ediyor bu kişi sürekli bir döneme giriyor, giriyorsun. Bu dönemde girerken sanki Allah'ın izniyle bir para hızlı hayatınıza giriyor gibi aşk hayatından da gerçekleşiyor. Hayat kurduğun yerden de sanki olacak Allah'ın izniyle. Bu gerçekleşecek bir şeydir gibi. Buradan sevdiğin kişi sana karşı çok seni e, canım sana değer veriyor, değer verecek biridir. Sanki kan bağından bir darbe yiyorsun, haberin yok. Sonunda haberin olacak ve bileceksiniz bu nedir gibi görünüyor. Dileğin gerçekleşecek arka bazı şeyleri yani e, sonunda ama burada gördüğüm kadar bazı dost dediğin gibi kişi tarafından yakın zamandan bir sorun yaşayabilirsiniz. Ve böyle düşün taşın ona göre yapın gibi. Yani Canım, bir kişi size destek oluyor. Güzel bir yerlere çıkmak için destek olacak bir kişi var burada. Buradan hakkınızdan hayırlı olur zaten. Allah'ın izniyle biz de hayırlı diyelim gibi ve size de ona da fazla fazla Allah'ın izniyle bulacaksınız. Daha güzel yani yerlere çıkıyorsun gibi bir böyle bir büyük bir ortama gideceksin. Mum yakıyorsun, dilek yeri gibi gibi ve dilek tutulacak gibi görünüyor. Bir ortama giriyorsun ve herkesin dileğini tutacak bir yer olabilir gibi. Çok da iyi size gelecek, dileğin tutulacak gibi sanki sevinecek bir gelişmeler ve hayatınızdan olur ve umarım gerçek olur. Umarım gerçek olacak gibi. Üç kişi var. Bunlar sanki bu üç kişi sizi daraltıyor ve bu iki üç kişiden sanki kurtuluyorsun, rahatlama ulaşacaksın ama bir nefes alırsın. Çok da böyle sanki yeni doğmuş gibi kendini hissedeceksin canım. Allah'ın izniyle. Ve sanki bir kişi var, saçları siyahtır, bir bayan var. Bu tanıyorsun, artık tanımıyorsun. Çok size yardımcı olacak gibi, sizi rahatlatacak, sizi sevindirecek ve iyi bir dokunuşu oluyor gibi. Hayırınızda mükemmel bir şey olacak hayatınızda canım. <coughs> Özür diliyorum. Hep inanıyorsun, hep kanıyorsun ama şöyle böyle bir anlık üzülüyorsun gene nedense gibi. Hiçbir şekilde artık kana kana bir hal olmuşsun gibi, artık inanmayacak gibi, kimsenin dediğine takılmayacak gibi görünüyor. Sizin için daha hayırlı, daha huzurlu olabilirsiniz Allah'ın izniyle. Ve buradan da çok böyle uğraştığın kişi bir şeyler var. Çalışıyorsun, çabalıyorsun, çabalıyorsun, koşturuyorsun gibi çok uğraşıyorsun. Bu araşmalar karşılığını, mükafatını göreceksin. Fazlasıyla alacaksın. Yavaş yavaş adım adım alacaksınız arkadaşlar.
Bir kişiye çok değer veriyorsun, aşırı derece değer vermişsin gibi. Bu kişiye hiçbir artık değer vermeyeceksin. Diyor ki benim kıymetimi o da bilsin, ben de vereyim. Ama artık değer vermeyi istemiyorsun. Ben ne kadar değer verdim ki diyorsun ki bu kişi değerimi bilmedi, ben de vermem. Buradan bir sürü kafanızdan bazı şeyler var. Acaba şu olur bu olur gibi kafana koymuşsun canım böyle. Acaba da. Yani vermediği için sen de vermek istemiyorsun gibi görünüyor. Güzel bir teklif size gelecek. Güzel bir meslek, güzel bir kendini toparlıyorsunuz gibi. Bir beklenmeden bir teklif alıyorsun gibi sizi rahatlatacak güzel bir teklif alabilirsin gibi. Hayırlı olur hakkınızdan da. Ve buradan da diliyor Allah'ın izniyle gerçek olur. İnanıyorum nasipler. Kalbiniz çok temizdir, çok berraktır. Her şeyi yavaştan yavaştır sanki yapmak istiyorsun, yaparsın da Allah'ın izniyle. Buradan da size çok kapalı yollarınız var. Bu yolları istiyorsunuz, yavaştan yavaştan açacaksınız. Bu yollar sizi yormuş, sizi üzmüş, sizi daraltmış size. Bunları açıyorsun gibi görünüyor. Rahatlama keyfiniz de yerine gelecek gibi. Sanki büyük bir rahatlama olacak sizden canım. Ve neyse artık. Bir de kafanız çok karışıktır canım. Burada kafanızı e, artık merak etmeme, toparlıyorsun gibi görünüyor. O kadar dolu ama karışıklıktan çıkacaksın gibi. Yavaş yavaş sanki adım adım toparlayacaksınız. Bu sıkıntılardan yavaş yavaş çıkacaksınız gibi görünüyor. Bazı şeylerin ucunu kesecek diyeceksin. Bazı şeyler ben de koparacağım, hayatımdan çıkaracağım gibi. Bu bağ bazı size iyi gelmiyor, moralini bozuyor gibi yavaştan yavaştan koparacaksın gibi bir durum oluyor canım. Çok üzülüyorsun, çok şokta e, sanki artık siz üzülmeyecek gibi, kafana da takmayacaksın gibi üzüle üzüle bir hal oldun diyorsun artık ben hiçbir şey için üzülmeyeceğim, kafama takmayacağım. Çok şeyler kafana takmışsın. Hiçbir şey kafaya takmayacak kadar yani diyorsun ki yollarına bakacaksın gibi Ve devam edeceksin ama geçmiş sanki takılmamak gibi bir durum olur ve buradan gördüğüm kadar. Siz de görüyorsunuz, siz aileniz için görüyorsunuz, sevdiklerin için çok güzel planlar yapacaksınız gibi. Bu planlar sizi gerçekten mutlu edecek gibi muhteşem bir planlardır. Ailen için yani insan bazı plan proje yapıyor, bir şey yapıyor. Arkadaşlar içini iyileştireceksin, kendini rahatlatacak. Kafanız dolmuş, boşaltıyorsun, rahatlıyorsun gibi yakın bir zamanda çok rahatlama olacak gibi çok da mutlu olacaksın. Beklentinden daha fazla mutluluk yaşayacaksın gibi bir sanki bir yere gideceksiniz. Bir rahatlama olacak sizden. Bu gidikten sonra sanki bir haber alıyorsun. Keyfin geliyor e, ve rahatlamıyor, rahatlanıyorsun. Bir herkes sanki ayakta duruyor. Bir iştir. Herkes bu işi ayakta yapıyor. Zor durumda olduğun yani durumlar var. E, onlardan kurtuluyorsun. Ve artık çok çok bu nedir? Zor durumdasınız ki bunlardan kurtulacaksın. Rahatlama olacak sizden canım. Allah'ın izniyle. Kafanızı düzeltiyorsunuz. Sıkıntılar gidiyor. Yani bu barak bir yola gideceksin. Bu yollar size şans getirecek. Çok da uğurlu gelecek. Temiz, barak bir yollar var önünüzde. Gidersen de bu yola uzun bir yolculuk olabilir. Bir de sanki borçlusun, harçlısın arkadaşım. Ama borçlarınızı, harçlarınızı kapatacaksın. Bir elinize bir para geliyor. Bu parada rahatlayacaksın, rahatlayacaksın. Enerjiniz yerine geliyor ve kendini toparlayacaksınız Allah'ın izniyle. Bir de sanki arkanızdan konuşanlar var iki kişi. Bunlar kimse? Çok fazla konuşan var. Bir erkek de dahil oluyor gibi bir öğreneceksin gibi. Artık e, çok fazla dedikodu yapan biri var. Bununla öğreniyorsun. Bunu bildikten sonra artık e, sen de şöyle diyeyim gibi buradan da bir de bir bayan var. Sanki çok dertlidir gibi. Bu bayana yardım edeceksiniz gibi.
Sanki boynu bir kısa boyludur. Siz destek oluyorsun gibi, zor durumdan kurtaracaksın gibi görünüyor arkadaşlar. Evinizin içinden giriş çıkışlar oluyor. Bu giriş çıkışlar neyle ilgiliyse. Canım buradan gördüğüm kadar bir aklındaki kişi için çok sıkıntı çekmişsin. Aşkın için çok sıkıntı yaşamış gibi görünüyor. Buradan bir düğümlenmiş gibi, fazla üzülmüşsün gibi, onun gördüğüm gibi sanki on beş vakitten iletişiminiz olacak. Bunu söylemek ise gerçekten ve ekle, evlenmek teklifi bekleyenler ve kısa bir zamanda evlilik mesajı size gelecek ama önümüzde ve evlilik teklifiniz olacak gibi görünüyor. Ciddi anlamda size güzel, mutlu haber, aile içinde sorunlarınız var. Bu sorunları nazar olabilir gibi büyük büyülerden olmuş olabilir. Büyük kişiler. Bir böyle karışıklıklar var. Bir sanki güvenin sarsılmış gibi ve buradan e, bir kahve falı gerçekten sanki özel bakması daha değişiktir biliyorsun gibi gerçekten ve sanki uzun bir yolculuk var gibi hep önü kapalı, nasibiniz kısıtlanmış gibi görünüyor. Ve buradan da göz hastalığınız var. Ve sanki burada da bir doktora gidiyorsun ve bu baş ağrısı sizi bayağı yoruyor gibi. Arkadaşlar şimdi tabağınıza da bakmaya çalışırım canım. Bu geneldir canım. Özel isteyenler bana ulaşabilir. Numaram oradadır. Hemen ulaşırlar. Görüyorsun sıkıntılar döküyorsun. Buradan iki kişi bir hanede birbirine mutluluk duyuyor. İki tane çocukları var. Üçüncüyü bekliyor. Buradan bir sanki kırk ayak etrafınızdan dönüyor. Bir kalabalıktır. Bu kalabalığın içine girmişsiniz. Bir sürü yollarınız var. İşe gidip geliyorsun, gidip geliyorsun durmadan. Ama sıkıntılar abartılı içinizden kalmış. Bir yerde borç etmişsin ya da kredi çekiyorsun.
Bir para elinize geçiyor ama bu paralar yani gene ileride vereceksiniz. İki müjdeli haberiniz var, göz aydınlığınız var. Bir yolunuz açılmış. Bak gözyaşları durmuyor gibi bir bayanın sanki akıp akıp akıyor. Bir kalabalık var. Buradan size harfi biri sizi düşünüyor. İki yerden müjdeli haber size gelecek. Bu müjdeli haber sizi rahatlatacak ama ne zaman gelecek gibi görünüyor, gelir. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdi ve fincanımızı bırakıyoruz. Gene ben bırakacaktım, unuttum. Ee, ve e, hayırlı günler. Rabbim size yar ve yardımcı olsun. Canlarım benim. İzleyin, takip edin. Sizi seviyorum.